Nasılsın abi? İyi çok şükür arkadaşlar. Şimdi taşıma evresini anlatıp hemen videolara geçiyorum. 10 numara plan yaptım yoksa süreç 10 gün daha uzayacaktı. Bugün abandık. Anında bütün çektim zaten story'yi. Hepsi söküldü etti bunların. Yarın arka planlar yapılıyor. Onu ben artık ilk yayın günü gösteririm. Arka planları yapacağım. Arka planlar bittikten sonra radyatörler takılacak. Onların bakımı yapılmıştı. Evin boyası moyası zaten bitmişti. Boyası bitti dedim işte, biz boyadık zaten yani. Babam içeriği boyadı, biz dışarıyı boyadık falan filan. Onun akabininde cuma günü, yani yarın stickerlar ve radyatörler bitiyor. Bütün gün orada çalışacağız. Cuma günü nakliye geliyor. Buradaki ne var ne yok topluyor. Bizim aracı da, o halkın verdiği aracı da yükleyeceğim biraz. Benim hani kırılabilecek eşyaları. Yardıracağız cuma günü eşyaları yerleştirmeye. Cumartesi pazar zaten kapanacağız oraya. İşte bütün dizilimi yapalım, her şeyi yapalım. Yayın setup'ı yetişirse tabii. Pazara kadar yükün %80'ini bitiririz gibime geliyor. 70-80 tabii bilemiyorum. Bu sabah da gittim abonelikleri falan açtım. Toplantıya falan gittim birkaç defa. Belalı ev özlenecek. Vallahi ben çok özlemeyeceğim. Buranın bir tek şeyini özleyeceğim. Böyle orman havasını özleyeceğim. Ormanın içinde çünkü burası. Hayırlı olsun, kolay gelsin. Eyvallah kardeşim. Yeni ev biraz uzak ya. İstanbul'da da birazcık uzak. Böyle gitgide uzaklaşıyorum böyle adım adım. En sonunda 2 sene sonra bir Amerika'ya giderim. Gizli kamera olacak mı? Nerede gizli kamera olacak mı ya? Adres ver abi. Yok abi almayayım, Allah razı olsun. Allah razı olsun abicim. Adres falan şey yapmayın. Ankara'ya taşın. Ankara'da baktım evlere. Ankara'da baktım evlere de abi zor ya. Benim bütün sistem burada. Şimdi o bir sürü sistem yaptık, bir sürü plan yaptık. O yüzden başka şehir beni zorlar.